Merhaba dostlar, Bi Doz Oyun'a hoş geldiniz. Fallout dört senaryo moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde buradaki Jared'i temizlemiştik. Bu tesisteki bütün isyancıları ortadan kaldırdık ve görevi de başarıyla tamamlamıştık. Şimdi artık bu tesisten çıkalım. Bakalım dışarıda neler var neler yok hep birlikte bir göreceğiz. Bu arada sağlığı iyileştirmek için bir yatakta uyumak da iyi geliyormuş. Her seferinde Stimpak kullanmaya gerek yokmuş. Yemek yemek zaten iyi geliyor, onu biliyoruz. Onun haricinde doktor ziyaret etmek, nereden bulacaksak doktoru, ya da e, su içmek de sağlığımızı iyileştirebiliyormuş. Bakalım göreceğiz. Level beşi de adamımızın seviye beşini de az kal, yani neredeyse yarılamışız. Birazcık daha tecrübe kazandık mı bir üst seviyeye geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi burada <laughs> ilginç. Burası aslında Dogmeat found an enemy. Dogmeat nerede düşman buldun ya? Aman diyeyim. Başımızı belaya sokma Dogmeat. Bak bak bak, hır, hır, hırlıyor mırlıyor bir şeyler yapıyor. Aman diyeyim. Korga ve Assembly Plant yok. Bu chain'i çıkaralım. Kapıyı da açalım ve çıkalım buradan. Evet, açığa çıktık arkadaşlar. Hala burada düşman olabilir. Bizim köpeğimiz hırladığına göre demeye kalmadı. Burada hala düşmanlar var. Oo, bayağı, bayağı düşman varmış burada. Hatta ateş etmeye bile başladılar. Bu ne? Evet, bu adamlar çatır çatır çıkıyorlar buradan. Hadi bakalım. Oo, bu birazcık sağlam çıktı. Hadi bakalım. El bombası attı. Demeye kalmadı. Öldük zaten. Adam kafamıza el bombası attı. Bakalım nereden başlayacağız? Çok uzaktan başlamasak iyi olur. Bu nasıl bir arıdır ya? Arı mıdır bu? Nedir? Böyle mutasyona uğramış bir şey olabilir mi ya? Evet. Allah'tan çok uzaktan başlamadık. Bence bu...
Who's there?
Bir saniye. Bu kapıdan çıkmak ne kadar mantıklı onu düşünüyorum. Tekrar geldiğimiz yönden kanalizasyondan mı çıksak acaba? Hayda. Dakika bir gol bir hemen geldiniz ya. Bela gibiler. Evet. Bir tanesini vurduk. Hemen öbürüne geçeceğim. Bakalım. Ah, vuramadık öbürünü.
Someone there?
Şu an millet tedirgin. Bakalım şuradan torso nasıl vuramazsın ya?
Be over soon.
Ayda. Kafaya bir çalıştıralım bakalım. Yine kaçırdık. Dogmeat arkadan. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Şu an işler çok kritik.
Evet, Dog yine bir el bombası attı. Demeye kalmadı. Bir el bombası daha attı. Hayda. Yok, yanlış. Bir dakika. Bir dakika. Torsosuna vurmak istiyordum. doksan bir şansımız var. İyi vurduk. Birazcık daha vuralım. Vuramıyoruz. Kendimiz vuracağız o zaman. İyi vurduk. Hadi, hadi bakalım. Dogmeat sağ olsun iyi temizliyordu ama birazcık daha. Evet. Nereden vuruyor? Çok tepeden vuruyor. Bunu nasıl hallederiz bilmiyorum. Deneyelim bakalım. yüzde yirmi iki şansımız var. Şöyle bir gizlenelim bakalım. İyi vurduk. Bir daha iyi vurduk. Evet, şöyle bir şarjör değiştirirken gizlenelim. İyi vuruyoruz ya. Böyle Call of Duty gibi oynarız biz bu oyunu aslında. Demeye kalmadı. Yapıştırdık ağzının ortasına. Yalnız iyi geliyor düşmanlar. Bir dakika. Şuradan hemen bir sağlık kullanalım. Çünkü canımız çok azaldı. Evet. Yine bir Stimpak yiyeceğiz, içeceğiz mecburen. Evet. Hemen şöyle biraz sağlığımızı iyileştirelim.
At least it sure as hell looks that way.
Hop. Şöyle bir kafaya çalışabilir miyiz acaba? yüzde otuz iki ihtimalle. Yok, çalışamadık. Hadi bakalım. Bence sen o adamı orada dışarı çekersin. Evet, tahmin ettiğim oldu. Evet, seksen bir ile vurduk karnına ama hiçbir şey yapmadı. Dogmeat, aferin evladım. Çok güzel, onu oyaladın. Bakalım. Evet, totosundan şişledik galiba adamı.
You'll run out of bullets at some point.
Şöyle, evet, bir tane dipçikle vurduk ama çok can kaybettik. Hayda. Bayağı sağlam tarıyor kim tarıyorsa yukarıdan.
Having fun, huh? I can do this all day.
Nerede bu? Yukarıda. Bir türlü göremiyorum ben yalnız adamı. Şunun içinde sanırım. Bizim tepemizde mi yoksa?
Disappear,
Sanırım bizim tepemizde arkadaşlar. Tehlike geçmedi çünkü.
Made a big mistake, rookie.
Evet.
Playing games with me, huh?
Nerede acaba? Bir yerden söyleniyor birisi harıl harıl ama nerede olduğunu da anlamadık. Evet, birisi aşağıda. Of, sürekli bir yerde adam geliyor. Şunu hemen halledelim.
Hayda. Heh. Evet, birini öldürdük. Sürekli bir yerden bir ateş geliyor arkadaşlar. Biz buradan sağa çıkarsak bayağı iyi olacak ama birazcık ihtimalleri düşürüyoruz. Uf, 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 uf. Hayda. Nereden tarıyor bir görsem. Evet, ben bir Stimpak daha kullanacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz.
Oh, man, come back! I was having fun!
Evet. Bu katta birisi var. Hop. Ya ikidir vuramadık. Hop, şöyle iyice yakına gidip evet, torso yakından vurduk ama eyvah eyvah. Kim bakalım önce mermi dolduracak. Evet, yakından vurduk ama bayağı bir canımız gitti. Heh, şuradan tarıyorlarmış bizi arkadaşlar. Onu gördük. Bir headshot vurduk. Ve bir tane daha vurduk ama başaramadık derken orada iyi bir kafa attık sanki adama ama bakalım ne olacak, oradan çıkacaklar sanki. Uf. Hayda. Her yerdeler arkadaşlar. Yani şu an burada oyalanmak ne kadar mantıklı bilmiyorum arkadaşlar. El bombası falan patlatıyorlar. Ben sanki burada gayet gül gibi Jared'i de öldürdüm nasıl olsa. Topuk yaylası yapsam mı diye düşünüyorum. Bir bakalım görevi tamamlamış mıyız zaten? Aynen öyle arkadaşlar. Görevi de tamamlamışız. Ben burada beş dakika daha durmam. Delikanlılığın onda dokuzu kaçmak zaten. Değil mi? Aynen öyle. O ordudan frekans aldık yalnız. Fire support diye. Listen to radio. Hadi bakalım radyoyu bir dinleyelim bakalım ne anlatacaklar.
Automated message repeating. This is Scribe Haylen of Reconnaissance Squad Gladius to any unit in transmission range. Authorization A R C S, Ferrum, nine five.
Evet, şu an ordudan birisi sinyal yayıyor.
Our unit has sustained casualties, and we're running low on supplies.
Biz de eskiden orduda çalıştığımız için gidip orada belki eski ordudan arkadaşlarla tanışabiliriz.
We're requesting support or evac from our position at Cambridge Police Station.
Bu sinyali duyanlar Cambridge polis istasyonuna gelsin diyorlar. Bakalım.
Automated.
Aynen. Dinledik zaten dinleyeceğimiz kadarıyla. Şimdi haritaya bakalım. Ee, önce şu şeye gidelim arkadaşlar. Cambridge polis istasyonuna değil de Tenpenny'e gidelim.
Tenpin'e gittikten sonra Cambridge Polis İstasyonu'na bakarız. Neredeyse o artık. Concord. Cambridge nerede acaba? Şurası Diamond City. Cambridge ile ilgili hiçbir fikrimiz yok. Neyse. Problem değil. Zaten buralara hep fast travel yapabiliyor olacağız. Şurada bir temp şeye gidelim. E, Tenpin's Bluff'a gidelim. Aynen. Fast travel yapalım. Buradaki kalan Raider'larla uğraşmaya hiç gerek yok. Boşu boşuna ölmeyelim. Senaryo modunda vakit kaybetmeyelim. Yani ne geçecek bu görevi yaptık bilmiyorum ama en azından tecrübe aldık. Yani üstümüze başımıza da böyle çok acayip kıyafetler aldığımız söylenemez açıkçası. Şimdi ben şurada birazcık yemek yapacağım kendime. Ne varmış? Yapabildiğim bir yemek var mı ona bakıyorum. Dead Claw Meat varmış. Bu Dead Claw Meat dursun. Daha basit bir yemek varsa yapabiliyorsak onu yapalım. Evet. Bunlar canı iyileştiren şeyler ama ekstra özellik de veriyor. Canı ne kadar iyileştiriyormuş? elli iyileştiriyormuş. Action point de veriyormuş bize artı beş, on beş dakikalığına. Neyse. Daha basiti var mı acaba? Daha basit. on action puan veriyormuş. Bu da aslında fazla. Yok mudur ya böyle recipe değil de soup mu desek daha böyle basit vegetable yok. Bu da değil arkadaşlar. Ben mecburen şu şeyden yapacağım. Hah. Fare eti. Bundan yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Ne olur ne olmaz. Yiyelim bunları bir. Evet. Bunları bir yiyelim. Yalnız tipimiz bayağı korkunç gözüküyor. Şöyle bir dışarıdan bakalım. Baksanıza tipe. Yolda görsem kaldırım değiştiririm o derece. Hatta gidelim bunları da yiyelim. Evet. Bunları yiyelim. Ondan sonra diğerini de cebimizde tutalım.
I sure hope so. The Commonwealth was a lot better off when those guys were around.
Gidelim konuşalım şu abilerle. En azından experience, yetenek
Yeah.
Hey.
puanı almış oluruz.
You find those raiders?
Evet. Took care of them diyelim.
Yeah, I took care of them.
Onların işinden geldim dedik.
No kidding.
doksan beş tane kapak aldık.
That's the best piece of news we've had around here for a good long time.
Bunlar para yerine geçiyor arkadaşlar.
So we've been talking. We decided if you came through for us, we'd join up with the Minutemen again. If we want things to get better, we've got to start helping each other.
Evet. Şimdi bu Minutemen dedikleri bir organizasyon var arkadaşlar.
So we're in.
Biz seni sevdik diyorlar.
You can count on us if you need help down the line.
Eğer sen bir daha bize gelip de bu organizasyona katılır mısın diye sorarsan katılırız dediler.
Thanks again, friend.
Hatta şimdi dönüp bizim o kovboy şapkalı arkadaşa da gidip bunu söyle, e, dediler. First step gördüğünüz gibi. Gidip söylesem mi acaba? Vakit kaybetmeden diyeceğim ama gidip söyleyelim bakalım ne olacak.
Hatta direkt haritadan hızlı travel yapalım. Hiç vakit kaybetmemiş oluruz. Ama onun öncesinde şuradan, ha, bu workshop'muş. Buna hiç gerek yok. Aman aman. Uğraşmayalım. Hemen fast travel'la Harvey'nin yanına gidelim arkadaşlar. Aynen. Sanctuary. Burada fast travel'la gidelim. Yetenek alırız belki. Level atlamamız lazım. Birazcık daha güçlenmemiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi şans özelliğimiz ne kadar hani yerden bulduğumuz eşyaların iyi kalitesine bağlı ya da vurduğumuz zaman rakiplere onun kritik bir vuruş olup olmamasını etkiliyor. O yüzden oyunda şans faktörü de önemli. Nerede bizim cowboy? Cowboy nerede? Cowboy sanki şurada. Ona bir gidelim. Bu arada hani hiç ona girmek istemiyorum ama bu etrafta gördüğünüz bütün evleri vesaire Sims gibi böyle sıfırdan tekrardan yeniden döşeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, ben bu arada yanlış yere koştum galiba. Bizim cowboy başka yerlerdeymiş.
One of these houses would be a good place to set up some beds.
Sturgis burada. Sturgis değil benim görmek istediğim. Heh, cowboy burada. E demin baktım burada yoktun.
The Minutemen could use someone like you.
Konuşalım bakalım.
You know that settlement you sent me to help? They've decided to join the Minutemen.
Evet, yardıma gönderdiğin yerleşim bize katılmaya karar verdi dedi.
That's great news. I knew you were the right person for the job. By the way, you should have one of these flare guns. You can use it to signal for help from any nearby Minutemen.
Evet, bize bir tane flare gun verdi.
Not much use yet, but once we have more allied settlements, you'll have help whenever you need it.
Yani fişek verdi arkadaşlar. Eğer yardıma ihtiyacın olursa diyor, bu fişeği kullanarak yardım çağırabilirsin dedi.
So, there's something I need to ask you. I don't think I ever told you what happened to the Minutemen.
Sağlam tecrübe aldık bu arada arkadaşlar.
How I ended up as the last one.
Bayağı sağlam tecrübe aldık. Hatta level atladık. O derece e, tecrübe aldık. E, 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 Minutemen'e katılır mısın dedi. Last Minuteman diye bir soralım.
Are you really the last Minuteman?
Maybe not literally. There must be a lot of former Minutemen out there who gave it up in disgust after the Quincy Massacre.
Evet, sen en son Minutemen'lerden misin dedi. Herhalde bunlar böyle korucu gibi bir grup anladığım kadarıyla.
But we were the last active group of Minutemen. And now, well,
Evet, bu adam son kalan koruculardanmış.
it's just me.
Bize katılır mısın dedi. Quincy Massacre.
What was the Quincy Massacre?
I thought everyone in the Commonwealth knew about that by now.
Evet, Quincy'de bir katliam olmuş.
I was with Colonel Hollis's group. A mercenary group called the Gunners was attacking Quincy.
Evet, Gunners dedikleri, topçular dedikleri bir paralı asker grubu Quincy'ye saldırıyormuş.
The people there called for the Minutemen to help.
Bu Minutemen'leri çağırmışlar.
We were the only ones that came. The other groups, they just turned their backs on us and the folks in Quincy.
Ee, evet. Bunlar da yardıma giden tek grup oldukları için o paralı askerler herhalde bunları katletmiş arkadaşlar.
Only a few of us got out alive. Colonel Hollis was dead.
Aynen öyle. Bunları birazcık hızlı hızlı geçeceğim.
We never found a safe place to settle.
Evet, Concord'a kadar böyle böyle gelmişler.
One
As long as you don't give up.
Vazgeçme diyeceğim. Sen vazgeçmediğin sürece Minutemen yaşar diyor.
I'm not about to give up, but I can't protect the Commonwealth all by myself. Hell, I can barely protect these.
He, anladım. Şimdi
Right.
That's why I'm talking to you.
diyor ki ben tek başıma yetişemem diyor ama vesaire vesaire.
I can't rebuild the Minutemen, but I think you can.
Ya hocam sen de kendi işini... E...
Why can't you lead the Minutemen?
Evet sen niye yapamıyorsun?
That's not who I am.
Bize yıkmaya çalışıyor işi de.
I can get my men through a firefight. I can, but that's not gonna be enough to bring the Minutemen.
Uh-huh.
We need someone who can bring the whole Commonwealth together in a common cause.
Evet. Bize lider lazım dedi vesaire vesaire. Goy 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 goy.
Hmm.
Yani katılsam sonra...
Okay.
Evet katılalım bakalım ne olacak yani ne kaybedecekse.
Good. Good. Welcome aboard. Don't worry. I'll be right beside
Why are you calling me General?
General, adam bizi General yaptı.
The leader of the Minutemen has always helped.
Evet, şu an general olduk arkadaşlar.
Our last leader was General Becker.
Bir tane iş hallettik diye adam bizi general ilan etti.
The one good thing about being the last Minuteman, now it's your job.
Neyse. Önemli değil.
I've gotten word about a sub.
Mm-hmm.
Tipe bak ya, böyle general mi olur? Neyse. Ee, <laughs> oyun dondu şu an arkadaşlar.
Uh-huh.
Adamı çok fena
Sure.
I'll mark it on your map.
susturdum galiba.
Go find out what they need. We can use more settlements supporting our cause.
Evet, yeni bir tane Oberland Station'da yine böyle isyancıların bastığı falan bir şeyler varmış.
Is there something you need?
Neyse.
Come with me. I need your help.
Sure thing, General. I think the folks here can manage.
Oo, bu arada yanımda, yanımızda bu adamı alabiliyoruz.
Right. Don't worry, Dog Meat. I'll take good care of him.
Ve değiştirebiliyoruz. Hmm.
Is there
Bir dakika. Sen Dogmeat. Bir dakika. Kalsın burada. Dogmeat burada kalsın.
something you need?
Zaten Dogmeat burada. Yalnız çok ilginç.
How are you feeling?
I'm glad to have the chance to return the favor, after all the help you gave me.
Bu adam hep bizim peşimizde gelecekse bu da iyi. Bu adam sağlam ya. Bu adam...
Just let me know if there's anything else you need.
Yalnız bir şey diyeceğim.
No, nothing.
Bu adam Datti olursa bu adamı kaybedersek üzülürüm yani.
All right. I hear a lot of talk about the railroad, helping free synths and all that.
Bayağı sağlam bir arkadaşa benziyor. Neyse.
They don't sound too bad.
Yanımızda böyle bir adama her zaman ihtiyaç var. Köpektense açıkçası bu abiyi tercih ederim gibime geliyor şimdilik. Özellikle görevler biraz daha zorlaşmaya başlayınca. Şimdi bir görevlerimize bakalım. Ne var ne yok onu bir görmüş oluruz. Evet, sanki artık e, Diamond City'ye gidip görevi ana, ana senaryo modunu devam ettirsek iyi olacak. Şurada beş tane yatak yapınca da yetenek puanı alıyormuşuz. Hızlıca da bir ona bakayım.
You're tied to this place.
Belki hemen yatak yapabiliyoruzdur.
Your energy.
Yatak yapabiliyorsak yapalım. Ee, böylelikle yine birazcık tecrübe almış oluruz. Bakalım dekorasyon yok. Furniture'dan yapılıyor yüksek ihtimalle. Beds, evet. Ne gerekiyormuş? Bunların hepsi yatak anladığım kadarıyla. Herhangi bir farkı da yok. Mattress. Hmm. Ne değişiyor bu arada bunlarda? Farkı ne? Yani bu biraz daha derli toplu bir şey gibi. Evet.
Diğeri ne peki? Diğeri biraz daha dandik anladığım kadarıyla. Bu daha temiz. Bu ne? Bu hastane yatağı gibi. Bu bayağı güzel bir yatak ol- olacak. Bu yer yatağı. Bu ne? Bu da şilte. Şimdi yalnız bunların hepsinin istediği farklı. Evet. Sanki yetiyor arkadaşlar. Sanki yetiyor. O yüzden ben şurada <laughs> bayağı tatsız olacak ama beş tane yatağı bir şekilde buralara koyayım arkadaşlar. Ne olur. Dursun yani, dert değil. Hatta gideyim bunu başka bir eve koyayım. Maksat zaten puan toplamak. O yüzden çok da mühim değil nereye koydum. Hem de siz de birazcık görmüş olursunuz. Ee, bu ev döşeme işi nasıl oluyor vesaire. Bakayım bu. Evet, bu bizim evimiz ya. Oo, bu bizim evimizmiş. Bir gidelim şuraya koyalım. Koyabiliyorsak. Ne işe yarayacaksa bunlar. Evet, bir ev daha koyduk. Evet, aa, şurada bir şey daha var sanki. Bu ne? Furniture. Bu dursun abicim. Buraya biz geliriz. Gidelim bir yatak daha koyalım boş gördüğümüz yere. Evin ortasına yatak koyalım. Şuraya da bir tane daha sığıyordu sanırım. Evet, şuraya bir tane daha sığıyor. Onu da koydum. yüzde seksen oldu. Bir tane daha koyarsam şöyle rastgele bir evin ortasına gideyim koyayım. Bunlar sırf tecrübe puanı kazanmak için arkadaşlar. Yoksa bu ev döşeme işine kesinlikle girmeyeceğim. Ee, yoksa bunun altından kalkamayız arkadaşlar. Evet. yüzde yüz bu görevi de hallettik. Store chair in the workshop. No. Dursun. Hiç uğraşma bunlarla. Şimdi gidelim Sturges'le konuşalım. Oradan belki yine dediğim gibi birazcık tecrübe puanı alırız. Şurada kendi evimize bir gideceğim. Orada yerde bir tane bir şey gördüm. Onu alırsak belki yine tecrübe kazanırız vesaire. You're special. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neye vermek istiyorum? Bir bakalım. Agility, Luck. Bir tane özelliğimizi iyileştirebiliyoruz. Ee, kime versem düşünüyorum şimdi buradaki yetenek puanını. Sanki birazcık daha sağlığım olsa iyi olur diye düşünüyorum ama zekaya verirsem de bu sefer daha hızlı level atlıyorum. Ben burada zekaya vereceğim arkadaşlar. Bakalım. Yalnız bu Cowboy abi bizimle gelecekse bayağı güzel olacak. Şu Sturgis mıydı? Buna gidelim. Bundan da bir puan alalım. Evet. Bununla da bir konuşalım arkadaşlar.
Sturgis.
I like it. Having a place to sleep will improve.
Evet.
What we need now is a...
Uyuyacak.
Sure.
Oo, bu adam Sürekli bir şey istiyor arkadaşlar. I'm on it diyelim.
I'm on it. Clean.
Sonra zamanı geldiğinde onu da yaparız. Temiz su kaynağı istiyor arkadaşlar. Şimdi bunları yapınca yetenek de aldığımız için müsait zamanlarda aslında bunları yapmak lazım ama onları da artık ilerleyen yayınlarda yaparız. Şimdi burada yapabileceğimiz bazı görevler var. Bu görevlerden bir tanesi gördüğünüz gibi temiz su kaynağı yaratmak burası için. Onu daha sonra yaparız. Ya Cambridge Polis İstasyonu'na gidebiliriz ya da ana senaryoya devam edip Alt, Elmas Şehir'e, Diamond City'ye gidebiliriz. Büyük ihtimalle e, açıkçası şu şeyin yerini bilmediğim için, Cambridge'in yerini bilmediğim için bir bakalım neredeymiş. Hiçbir fikrim yok o Cambridge nerede. Oo, bayağı uzakta sanırım. Bu neymiş? Oberland'da. Aa, gerçi bunların hepsi yol üstündeymiş arkadaşlar. O yüzden Cambridge'in önüne gitmek daha mantıklı olacak. Level'da atlamışız. Level atlamayı da yapalım bari hızlıca. Şu an yalnız intelligence bayağı fazla oldu. Artık daha fazla intelligence'a vermeyelim arkadaşlar. Bundan sonra Perception'a vereceğim arkadaşlar ve Agility'ye vereceğim. Aklınızda olsun. Burada hemen hedef olarak Fire Support'u verelim. Zaten yol üstündeymiş. Onu da hallederiz. Şuradan hemen yetenek puanımızı da verelim. Ondan sonra yayını, bu bölümü sonlandıralım. Şimdi burada bir tane şey vardı. Onu bir bulmam lazım. Awareness. Heh. Evet. Burada gördüğünüz gibi requires perception üç demiş. Buna verebiliyorum anladığım kadarıyla. Burada bu taktiksel hedef alma, nişan alma olayını kullanırken rakibimizin zayıflıklarını görebiliyor olacağız. O yüzden bunu kesinlikle alalım. Ben çok kullanıyorum o özelliği çünkü. Bunu görmek iyi olacak. Tamamdır. Gayet güzel oldu. Bu level atladığımızda birazcık dayanıklılığımızı arttırabiliriz. Toughness'ı arttırabiliriz. Lead belly, bu da güzel. Sokakta gördüğümüz yemekleri yiyince radyasyon almamaya başlayacağız. Bakalım level atladıkça birazcık daha netleşir bunlar. Evet dostlar, şöyle bir Commonwealth manzarasıyla sizi baş başa bırakayım. Bu yayını, bu bölümü burada noktalayalım. İlerleyen bölümlerde Fallout hikaye moduna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.